Yok edeceğim seni. Yok olacaksın.
<laughs>
Vay Hıdır abim. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk İrfan.
Ejderim nasılsın canım?
Nasılsın, iyi misin?
Abi bu aralar pek iyi değilim be abi.
Hayrola, bir yaramazlık mı var?
Ya daha önce bahsetmiştim şu konak işi. Kadın satmak istemiyor. Damadı da bir çetin ceviz çıktı abi.
Şey, çetin ceviz mi? Belli oluyor.
Gözümden mi bahsediyorsun Hıdır abi? Yok ya. Ben onu kapıya çarptım. Ha şuradaki kapıya. Geldi.
Kapının da eli bayağı ağırmış. <laughs>
Allah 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 Allah. Yani sen şimdi diyorsun ki kadını enişte fışfışlıyor.
Fışfışlıyor.
Fıştıklıyor.
Fıştık.
Canım pıt pıtlıyor işte.
Ne pıt pıt ya?
Yani şey yapıyor.
Ne yapıyor?
Ya şeyini şey diyor işte.
He.
Yani damada gaz veriyor diyorsun.
<laughs> Aynen öyle diyorum. Hani diyorum ki şu damatla bir de siz konuşsanız, onu ikna etmeye çalışsanız. Yalnız başından söyleyeyim, yani bu adam biraz çetin ceviz.
Merak etme İrfan. Ceviz kırmakta üstümüze yoktur. <laughs>
Ejder canım.
Bak Ejder, herif gelince konuşma işini bana bırak, tamam mı? Sen olaya dayak kısmında dahil olursun.
Tamam abi, merak etme sen.
Ne oluyor ya? Siz de kimsiniz kardeşim?
Tolga sen misin hanım?
Evet. Tolga benim de sizi tanıyamadım ben.
Normal. Daha önce tanışmadık da ondan tanıyamadın. Tanışsaydık tanırdın. En azından bir göz aşinalığı falan olurdu.
Ejder.
Bir göz ısırması falan.
Yahu kısa kes.
Tamam abi, sustum.
Hmm.
Ha.
Şöyle söyleyeyim, İrfan abinin selamı var.
Ee?
E'si şu. Bir daha İrfan abinin yanına yaklaştığını görürsen var ya, yandın oğlum sen. Yandın ulan. E bir de İrfan abiye satacaksın. Anladın mı lan?
Ne oluyor ya? Ya. Aa!
Damat!
Enişte ya. Ya çok değişmişsin ya.
Baba, ay gel otur şöyle.
Ama Ne oldu ki?
Ne oldu? Otur,
Ay şu hale bak, hiç böyle görmedim onu.
Ay,
Ay Allah'ım ya. Ne oldu hayatım? Yani fena benzetmişler seni enişte ya.
İrfan mafya ile anlaşmış.
Adamların üzerime saldı.
Ay ne mafyası ya?
Organ mafyası der ya. Mafya işte, bildiğin karanlık adamlar.
Ay adi herifler ya, ne hale getirmişler, şu yüzüne gözüne bak.
Ya ya ya.
Ya enişte ya, yani şu olayı baştan bir anlatsana, ben anlayamadım. Ne oldu sana? Ha? Ha?
Ya tam eve gireceğim. İki tane herif önüm kesti. İrfan abinin selamı var dediler.
Aleyküm selam.
Anne. Ee hayatım?
E'si işte üzerime çullandılar. Yok evi boşaltacaksınız. Boşaltmazsanız sizin için iyi olmaz diye tehdit ettiler. Sonrasında da sonuç bu işte, gördüğün gibi.
Canım benim. Ben bir pansuman yapayım yüzüne, olur mu? Ay elleri kırılsın inşallah, şu haline bak aşkım.
Ah yavaş sevgilim.
Ay canın mı yandı aşkım?
Canım yandı ama onun bir önemi yok ki. Esas gururum kırıldı Beder ya. Düşünsene, aile babasısın. Onlar sana inanıyorlar, güveniyorlar. Babamız bizi dışarıdan gelecek tüm tehlikelere karşı korur diyorlar. Ama bir akşam eve geliyorsun, bir araba dayak yemiş. Artık sana kim inanır ha?
Ama aşkım onlar mafya. Ayrıca sen tek kişisin. Nasıl başa çıkarsın onlarla?
Haklısın ama gururum kırıldı Beder ya. Oğlumun gözünde hiçim artık ben, hiçim.
Böyle konuşma aşkım ya, böyle konuşma.
Kalk Cino kalk. Kalk kalk. Ya güya bana yardım etmek için geldin ya. Tembellikten başka yaptığın şey yok ha. Büyük cin. Beni mutlu etmen için göndermedi mi seni ya?
Ah, evet. Büyük cin mutsuz çocuk görmeye dayanamıyor. <laughs> Ne kadar dokunaklı bir hikaye değil mi? <laughs> Ağlamak istiyorum.
Sen hakikaten şapşalmışsın ama sevdim seni.
Hayır, sevme beni, nefret et benden. İğrencim ben, tiksincim. Ne olursun geri gönder beni, ben burada kalmak istemiyorum. Okuluma dönmek istiyorum, orada yaramazlık yapmak istiyorum. Ne olursun geri gönder beni.
Olmaz. Bu telefon benim olduğuna göre sen de artık benimsin.
Bazen gerçeklerden nefret ediyorum.
Senden bir şey istiyorum Cino.
Cino dinlemede.
Cin gücünü kullanarak babamı hırpalayan mafya elemanlarını dövmeni istiyorum.
Yo, hayır ciddi olamazsın. Bak illa cin gücünü görmek istiyorsan sana bir demet çiçek vereyim ha. Ne dersin?
Yapma Cino ya. Bunu en acemi sihirbazlar bile yapıyor. Numara mı bu şimdi? Oğlu olacak kulağının arkasından yumurta çıkarsaydın bari.
Hemen.
Nasıl?
Ya Cino, sence ben bu numaraları yer miyim?
Yemezsin değil mi?
Yemem. Cino, beni mutlu etmek istiyorsan bana yardım et. Babamı hırpalayan ve gururunu kıran mafyayla mücadele edelim.
Tamam.
Öyle bir numara bulmalıyız ki hem mafyadan kurtulmak hem de babamın kırılan gururunu tamir etmemiz gerek.
Anlaşıldı küçük efendi. O zaman çak.
Çak.
Ay iyi iyi. İzler azalmış biraz. Acıyor mu hayatım?
Yok canım, acımıyor.
Acımıyor.
Ay inanmıyorum, çok geç kaldım ya.
Okula mı gidiyorsun, sınavın filan mı var?
Aa, anne ne okulu ya? Ya Berke'yle buluşup Gökçerlerin seksenler partisine gideceğiz ya. Akacağız ortamlara. Harika bir şey ya, hayvan bir şey ya.
Okula gitsen şaşardım zaten.
Enişte morarmışsın ha, çok güzel olmuş. Hadi ben gidiyorum, kesiyorum hepinizi bucuk bucuk şeklinde. Kaşıntın mı var yavrum, kaşıntın mı var enişte? Kaşıntın mı var yavrum?
Anne, şu kızınla konuşsan diyorum. Hayır, kaç yıldır üniversiteye gidiyor, hala hazırlıkta. Hazırlıkta bu kadar takıldıysa üniversiteyi kaç yılda bitirir bilemiyorum anne.
Ben ne diyeyim kızım, ablasısın sen konuş.
Alo. Buyurun benim. Vay Coşkun. Kasap Coşkun sen misin lan? Ne haber? İstanbul'da mısın? Baba görüşelim tabii. Bak ne diyeceğim, öğlen yemeği birlikte yiyelim. Hı hı. Yağmur Kafe mi? Nerede bu Yağmur Kafe? Levent'te. Tamam. Tamam bulurum ben. Hadi görüşürüz. Coşkun bizim fakülteden. Acayip kötü diş çektiği için kasap derdik.